Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün dostlar bu videoda saldırıda <laughs> videoda hepsi birbirine karıştı. Haziran 2024 Savaş Ligi'nin 4. gününün savaşlarını yapıyoruz. Ben biraz savaşlarını yaptım. En altta bir tekte kaldık. Sonra bir iki yıldızımız var. Sonra bir iki yıldızımız daha var. Hani belediye binaları biraz yüksek geldi arkadaşlar. O yüzden hani aktif olmayan arkadaşlar da var. Saldırılarını yapmayan arkadaşlar da var. Bu yüzden hani biraz düşük yıldızda kalıyoruz ama yeşil tik atmayı başarıyoruz. Üçüncü gün savaşında neler yaptık bakalım. Sizlerle birlikte rakip iki saldırı daha yapsaydı muhtemelen biz yenilecektik. Ya da 3 saldırı daha yapsaydı yenilecektik ama rakip de pek aktif değil. Bu şans mı şanssızlık mı artık çözemedim. Rakip şu şekilde bir saldırı stratejisi uyguladı. Yani saldırdığı yeri üçledi. Çünkü benim köyler üçlenmeye müsait olduğu için üçledi. Olsun ama problem değil. Biz yeşil tikimizi attık mı attık abi. Ben ona bakarım. Şimdi dostlar burada ilk saldırımızı hani sizlerle birlikte ilk saldırımızı yapacağız. Sarı Kanarya köyündeyiz. Sarı Kanarya'ya bakıyoruz. Kaçıncı? 5. sırada ve rakibimiz belediye 13. 13 mü 14 mü? 13. 14'müş. Pardon arkadaşlar. Rakip 14. Ama savunmaları düşük. Köyde düzen yok. Bir şey yok. Düzen olsa hani muhtemelen üçleyemeyeceğiz. Ordumuza bu şekilde her zamanki gibi ejder saldırısı yapıyoruz. Birlik, büyü, hero falan fişman, cart, curt her şey tamam, saldır diyoruz arkadaşlar. Can. Şimdi buradan 1, 2, 3 tane attık buraya. Bu hava savunmasını yıkıyoruz. 1, 2, 3 tane de buraya attık. Bu hava savunmasını da yıktık arkadaşlar. 1, 2, 3 tane de buraya atıyoruz. Bu hava savunmasını da buradan yıkıyoruz. 2 tane kaldı. Hop şuraya atalım 2 tane. Tamam, tertemiz. Hani benim köylere benzer gibi değil mi arkadaşlarım? Bu arkadaşın köyde. Ama düzen yok. Düzen olsaydı üçleyemezdik. Emin olun üçleyemezdik. Şuradan biraz bekliyorum. Bekle bekle bekle. Ejderler biraz gitsin gitsin gitsin. Hop bast gönderdim şeyi. Şuradan da hop bastım. Korucunun özelliğini. 2 yıldız odaklı saldırıyorum arkadaşlar ya. Hiç hani uğraşmak istemiyorum. 2 yıldız alıp yoluma bakmak istiyorum. Orada bir kasırgaya yakalandık. Dün belediye 16'da nasıl yakalanmıştık kasırgaya? Burada da aynı şekilde kasırgaya yakalandık arkadaşlar. Kraliçenin gücünü basmadık. Kaya saçarlar varmış abi ya. Adam da harbi diyorum kaya saçarlar var. Bizi mahvetme ihtimali %100. Şu anda belki 2 yıldızda kalmış olabiliriz. Çünkü cehennemden ikisi de teklide ve bir tane kaya saçar var. Ejderleri tek tek yiyeceklerdir diye düşünüyorum. Ama inşallah 3 yıldız alırız. Şimdi rakip bize saldırır. Bizi yerse problem. Hadi aşağıdaki kaya saçar al. Hadi ejder üfle al onu.
Aldı. Çok güzel. Oradan da depoları temizle ama iki tane cehennem var. Bu saldırıda yüksek yüzdeli 2 yıldızda kaldık arkadaşlar. Yüzdemiz ne işe yarayacaksa artık burada bilmiyorum. Berabere biter mi? Bitmez ya beraber. Rakip ya yener ya yenilir. Lan gidiyorsun korucu şeye vuruyor ya. Orada inşaatçı kulübesine vuruyor. Senin inşaatçı kulübesiyle ne alakan var? Hadi lan cehennemin şey nereden gördün oradan ejderi ya? Diğer ejderin de canı çok azdı ya. Vallahi kötü oldu. Hadi korucu. Oh be lan canı azdır diye içimden geçirdim. Harbiden de canı azmış. Üçledik arkadaşlar. Çok güzel. Buraya da üçledik. 26 yıldız tertemiz. Ben arkadaşlar bir sonraki savaşın hazırlıklarını yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köyümüzdeyiz. Burada saldırı yemişiz. Her şey dağılmış, gitmiş. Şuradan bir işçi var. Bunu da dolduralım. Video dışında dolduruyorum arkadaşlar. Hani artık günlük rutin tarzı bir şey yapmak istemiyorum. Hani haftada bir falan yaparsak bizler için kafi. Mesela bu savaş bitti. 7. günün sonunda ganimetler gırla olacak. O zaman yaparız diye düşünüyorum. Kalan kalemizi doldurduk. Ordularımız tamamdır diye düşünüyorum. Şöyle bakalım hangi köydeyiz? Meclis. Meclis kaçıncı sırada? Abi niye en alt atıyorsun ya? 4. 4'e mi üçleyelim? Şu 4'e bir bakalım abi. Burayı yiyemeyiz. Abi belediye 16 düzeni var adamda. Burayı hayatta yiyemeyiz. Burayı en üstteki köyle bile yiyemeyiz. Şu 6'ya bakalım. Bura bir ihtimal arkadaşlar. Buraya saldıracağım. Yani hedefimiz 3 yıldız. O yüzden 3 yıldız alabileceğimiz yere saldırıyoruz. Belediye düşük olsun büyük olsun fark etmez. 1, 2, 3 tane şuraya atıyorum hem cehenneme. 1, 2, 3 tane de buraya atıyorum hem de cehenneme zarar veriyorum. Tam şunların araya 1, 2, 3 tane atarsam yes, çok güzel. Şuraya da 2 tane atalım, şu cehenneme alalım. Hava patlatıcısına mı atsaydım keşke ya. Yok be abi, ne hava patlatıcısı ya. Şu saatten sonra hava patlatıcı mı dinlerim. Şuraya ejderleri spamladık. Şuradan da hemen korucumuzu, öfke taşı var. Öfke taşı olan korucuları çok seviyorum arkadaşlar. Ne bileyim, çok hoşuma gidiyor. Şuradan hemen özelliği basıyorum. Hop, hava patlatıcı bir üfledi.
Burası biraz sıkıntılı olacak arkadaşlar. 2 yıldızda burada kesin garanti bak. Garanti diyorum, 2 yıldızda kalacağız. Çünkü savunma hemen eridi ya. Bizim askerler hemen eridi. Nereye kayboldu? Bir sürü ejder vardı abi. Aslında bir bakayım. Şu havaya vuran bir X yayı var. Abi kartal topu var ayakta. Kartal topunu alamazsak sıkıntı. Naneyi yeriz. Bir tane de tekli de cehennem var. Kraliçe adamın ayakta. Aşağıda o kadar ejderden 2 ejder kaldı. Ve teke düştü. Yukarıda 3 tane ejder var. Canları ufacık. Arkadaşlar burada 2'de kaldık. Tertemiz 2'de kaldık. Bakıyoruz ve 2. Çok güzel 2 yıldız. Yalandan yere beklemenin bir anlamı yok. 2 ise 2 abi. Şuradan da bedava 200 yeşil taş geldi. Nasıl geldi bilmiyorum. Temiz geldi, güzel geldi. Onu da aldık. Şuradan yeni ordumuza basıyoruz arkadaşlar. Ben bir sonraki köyün savaşın hazırlıklarını yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Ben klan kalesini doldurdum. Şöyle hemen bir gözcülük yapmadan önce şu laboratuvarı bir dolduralım abi. Gözüme çarptı. Kara iksir kaç? 204 bin doldursak mı? Bir gün 10 saat sonra bu öküzümüz çıkıyor meydana. Şu bire bir bakalım abi. Bir de bir görsel şölen mi yapsak? Yok ya, biri zor. 2 yıldız bile zor abi bir de. Bir kasırgaya takılırsak sıkıntı. 2'ye bakıyorum. 2 kolay. Bu 2'ye saldıracağım arkadaşlar. Yine aynı orduyu kullanacağım. Aynı ordudan devam. Bakalım nasıl olacak. Şuradan hemen saldır diyorum. Şimdi yukarı bakan 2 tane şey var. Bir iki tane şunu atalım bari. Şuradan saldıralım. Şuraya bir tane bebek. Şuraya da bir tane bebek ejderha. Şuradan hop bütün askerleri spamlıyorum. Şuradan kral, kraliçe. Şunu da atalım abi. Şuradan zeplinimizi de atalım. Şu girişe hemen bir tane öfkelendirme unutmadan. Hop şuradan da bir özellik basalım. Binanın tepesine de bir adet şey bırakalım. Hop bir iki tane de klonumuzu unutmadan atalım abi. O orta alanı tertemiz yapsınlar.
Şuraya da bir iskeletlere bir şey atalım abi. Zehir. Çok güzel ilerledi ordu. Ama bakalım. Şuraya bir dondurma atacağım. Hemen patlatacağım ilk şeyi. Sıkıntı yemeyelim diye. Sanki geldi gibi ya. Siz ne görüyorsunuz arkadaşlar? Geldi mi? Yukarıdaki ejder orayı temizler. Kralın dev eldiveni var. Dev eldivenini alır. Cehennem temizlendi. Oradaki hava savunması da kraliçede o neydi? Buz atan ok var. Kralda eldiven var. Sanki geldi gibi ya. Burayı bunlar alır. Bu askerler alır. Zaten duvarlar da zayıf. Düşün, özellik bile basmadan aldılar. Helal olsun. Şuradan hemen patlatalım. Eve mi götüreceğiz özelliklerini? İkisini de patlatalım. Bakalım sağda solda bir şey var mı? Yok, zaten süremiz de varmış. Tamamdır. Tertemiz oldu. Bakıyoruz hemen son duruma. 31 yıldızda kaldık arkadaşlar. Şuradan da keşke bir yıldız alsaydık. 32 yıldızda kalacaktık. Şöyle sezon bilgilerine bakıyorum. 156 yıldız. En yakın rakip 103 yıldızda kalmış. Yani rahat bir 53 yıldız fark atmışız. Çok güzel. Yani bu gümüş birden de, gümüş birdeyiz değil mi? Bakayım. Aynen, gümüş birden de çok rahat bir şekilde altın 3'e falan yükseleceğiz. Eğer arkadaşlar sizler de klana katılmak istiyorsanız klanımız bu şekilde eğlenceli savaşlarımız oluyor işte. 12 tane hesapta tek başıma saldırıyorum. Eğer sizler de katılmak istiyorsanız klanımızın etiketi bu şekilde. Belediye 12 ve 2200 kupaya sahip aktif oyuncularsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Benim bu videoda anlatacaklarım şu anlık bu kadardı. Dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.